Arkadaşlar selam, nasılsınız? Bugün sizlere bir soru cevap videosu çekmek istedim. Uzun zamandır sorduklarınız vardı, onlara cevap olsun. Hem de biraz sohbet etmiş oluruz. Öncelikle kaynaklarımı soruyorsunuz. Arkadaşlar şimdi herkesin kaynağı kendine özel olması lazım ama merak ettiğiniz için cevaplıyorum. Kaynaklarım 3-4-5, Bilgi Sarmal, Aydın, Palme, yani orijinal, 3D, bütün derslerde neredeyse hemen hemen hepsinde bu kaynakları kullanıyorum. Ama çok kötü durumda olduğum bir konuysa, hiç bilmediğim bir konuysa o zaman bu kaynakların en kolayından başlıyorum. Konu çalışıp işte kolay sorulardan çöze çöze zor kaynağa doğru gidiyorum. Bu şekilde. Çalışma saatlerimi ve uyku düzenimi soruyorsunuz. Nasıl az uyuyabiliyorsun, nasıl erken kalkabiliyorsun diye soruyorsunuz. Çalışma saatlerim ortalama 2-3 saat. Bazen sabah erken saatte kalkıp çalışıyorum. Bazen sabah kalkmadıysam akşam saatinde çalışıyorum. Bu 2-3 saat duruma göre değişiklik gösteriyor. Sabah mı olacak, akşam mı olacak şeklinde. Bu şekilde yani 2-3 saat zaman ayırabiliyorum. Benim hayatımda bu kadar bir zaman var. Bunu ayırabiliyorum bu şekilde. Bir arkadaşımız şöyle demiş. Siz böyle mi kazanacaksınız tıpı? Evet, ben böyle kazanacağım tıpı. Bu sene olursa olacak, olmazsa seneye olacak, olmazsa sonraki seneye olacak. Bu benim hayatım ve ben bu kadar zaman ayırabiliyorum ve bu şekilde kazanacağıma inanıyorum. Dışarıdan konuşması çok kolay olabilir. Çok fazla sorumluluk var üzerimizde. Ben öğrenci değilim. Bu şekilde çalışarak tıpı bu şekilde kazanacağım. TYT fen konularımın bitip bitmediğini soruyorsunuz. Genel anlamda düşündüğümüzde bir iki ufak tefek pürüz var ama TYT fen konularım bitti. Yani mükemmel olmasını beklemeyin arkadaşlar. Çünkü mükemmel olmuyor zaten. O yüzden genel anlamda düşündüğümüzde bitti. Ortalama birer kaynak çözerek bitirdim diyebiliriz. Bu şekilde. Şimdi TYT fenden ben günlük bir tane deneme sınavı yapıyorum. Yani bu yeterli. Tekrar etmek için de yeterli oluyor. Her gün bir tane 20 soruluk bir sınav gayet de yeterli. Buradan tekrar da yapmış oluyorsunuz. Ben böyle yapıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. AYT konularında neredeyim diye soruyorsunuz. AYT'de fizikten Newton'un hareket yasaları, kimyada hızdayım, entalpiden sonra hız. Biyolojide de sindirim sistemini çalışıyorum. Şu anda zaten videoda sindirim sistemini görüyorsunuz. Bunun öncesindeki konuları bitirdim. Bu şekilde matematikte neredeyim derseniz matematikte diziler konusundayım. Ama normalde AYT matematikte herhangi bir konu eksiğim yok. TYT matematikte de herhangi bir konu eksiğim yok. Geometride de herhangi bir konu eksiğim yok aslında. Bunlar da sadece soru çözerek ilerliyorum ben. Sorularımı da şu an AYT matematik için düşünürsek işte logaritma çözüyordum en son. Dizilerdeyim şu anda. O şekilde ilerliyorum.
Türkçe konusunda düzenli bir paragraf çözmeyi başaramadım henüz. Yani deniyorum aslında ama ona zaman kalmıyor, her zaman için zaman bulamıyorum. O yüzden paragraf çözmem çok düzenli değil. Ama dil bilgisi çalışmaya düzenli başlamayı düşünüyorum şu anda. Çünkü denemelerde genelde Türkçe netlerim ortalama 25 gibi bir şey geliyor. Ben dil bilgisi sorularının hiçbirini işaretlemiyorum. Dil bilgisi yapmadığım için zaten ortalama 30 soru gibi bir soru içerisinden 25 civarında bir netim oluyor. O yüzden hani bunun bu şekilde olmasını, devam etmesini istemiyorum. Dil bilgisi çalışmalarına başlıyorum bu hafta. Dil bilgisi için günlük yarım saat kadarlık bir çalışma yapacağım. Bunların dışında planımda haftada bir tane TYT genel denemesi var. Hafta sonu bir tane TYT genel denemesi yapıyorum. Aldığım deneme setinin içerisinde o haftaki planımda ne varsa onu yapıyorum. Şu an bu ay ve geçen ay ile ilgili bir tane de AYT denemesi oluyor ay içerisinde. Bir tane de AYT denemesi yapmış oluyorum. Bu şekilde bir çalışmam var. Çalışmalarımı Ramazan bayramına kadar, en azından konu kısmını Ramazan bayramına kadar bitirmeyi planlıyorum. Ramazan bayramında bir tekrar yaparım. Sonrasında da artık denemelerle devam ederim gibi düşünüyorum. Eksik bir şeyim olursa da denemede gözlemleyip ona göre bir çalışma yapabilirim. Yani Mart ayından sonra, Mart'ın 15'inden sonra konu kalmasını çok da istemiyorum. Sizler nasıl planlıyorsunuz? Planlarınız nasıl? Hangi konulardasınız? Kaç saat çalışabiliyorsunuz? Siz de bunları bana yazarsanız karşılıklı sohbet etmiş oluruz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Yani bazı yorumlarda da garip garip şeyler yazıyorsunuz. İlginç buluyorum. Bazen gülüyorum. Bazen ne demek istedi acaba diyorum. Bugün yorumlardan bir tanesinde arkadaşımız demiş ki siz o yaşta doktor olup nasıl vizit atacaksınız? O yaştaki doktorlar zor yürüyorlar, vizit atamıyorlar falan gibi bir şey demiş. Yani bilemiyorum ki 40-50 yaş arasında insanlar yürüyemiyorlar mı? <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Böyle bir değişik yorum gelmiş. Anne babalarınız 40-50 yaş arasında bir yerlerdeler. Yani yürüyemiyorlar mı? Yardımcı olamıyorlar mı insanlara? Bilmiyorum arkadaşlar. Garip garip yorumlar yapmayın. Yani hani kendiniz bir şeye atılamıyorsanız, kendiniz bir şeyleri başaramıyorsanız, başkaları başarmaya çalışıyor diye garip garip şeyler yazmayın. Yani hani niye böyle bir yorum yapılır gerçekten anlamıyorum. Yani ben bir şeyden hoşlanmasam onu izlemem. Oradan uzaklaşırım. Yani yorum yazma gereği duymam. Aa derim, ne kadar saçma derim. Geçer giderim yani. Hani bu yorumu yazarken nasıl bir duyguyla yazıyorsunuz gerçekten anlayamıyorum. Bir yandan da tabii çok güzel yorumlar yazan çok değerli insanlar var burada. Onlara da tek tek teşekkür ediyorum desteğiniz için, yanımda olduğunuz için. Bu şekilde arkadaşlar. Az ya da çok bir şekilde ilerliyorum. Vazgeçmiyorum. Yani hayatımda buna çok az zaman ayırabileceğim zaten belliydi. Bunun için de üzülmüyorum. Elimden gelen bu. Ve böyle yapmaya devam ediyorum. Olması gerektiği zaman da olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde siz de kendinizi çok üzmeyin. Elinizden geleni yapın. Hepinize başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.